Portaş'ın yönetim kurulunda bir isim daha var.
Hı hı.
Çok kritik bir isim benim açımdan. Şöyle söyleyeceğim ki onunla ilgili de başka yolsuzluk iddiaları yine medya haber sitelerine yansıdı.
Evet.
Yani benim dışımda başka yolsuzluk iddiaları.
Hı hı.
Bu isim Köksal Bozan.
Hı hı.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Daire Başkanı. Ve benim babalık davamda da bahsetmiştim birazcık. Babamın mezar yerinde çok ciddi şaibe var. Hatta bu yüzden de ben iftiraya uğradım. Sanki babam mezarına işte müdahale etmişim vesaire gibi.
Hı hı.
Ama zaten tartışılan mezar yerinde babamın naaşının olmadığına delalet edecek bir yığın done var ortada. Ama bunlar da hani dönüp bana kumpasa dönüyor, örtbas ediliyor, soruşturulmuyor.
Hı hı.
İnanılmaz bir Ankara Adliyesi'nde şeyle uğraşıyor.
Bu babanın mezar yerindeki çıkan engellerin o mezarlıklar daire başkanı olan.
Daire başkanıyla doğrudan ilgisi var. Çünkü şöyle bana iftira atılan dosyada sen mezara müdahale ettin bilmem ne, eşkaller belli değil. Birileri bir şeyler orada karaltılar falan var ama bir kamera var mezar yerini gören.
Hı hı.
Sonrasında mahkeme kararıyla babalık davamda mezarın açılacağı zaman da orada o kameraların çalışır vaziyette olması lazım. Hem şehitliğe en yakın kameralar, mezarlık ana giriş kameralarının Karşıyaka mezarlığının çalışır vaziyette olması lazım.
Hı hı.
Yine mezarı dediğim gibi doğrudan gören bir kamera var. Zaten o biliniyor yani. Benim tarafımdan da biliniyor. Bana iftira atılan dosyada da var. Yani öyle bir kameranın varlığı biliniyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu kameralar o gün ne hikmetse çalışmıyor ve ben orada babamın oğlu tarafından yani daha aramızda husumet olan saldırıya uğruyorum. Hakaret ve üzerime yürüme şeklinde. Şahidim var yanımda, o da zaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin özel güvenlik görevlisi yıllardır. Herhangi birisi de değil yani yanımdaki şahidim.
Hı hı.
Gidiyoruz, şikayetçi oluyoruz filan. Yani ama o soruşturma da örtbas ediliyor. Kameraları benim babalık davama bakan mahkeme o dönem istiyor. Yani kamera kayıtlarını. Verilen cevap böyle bir o günkü ana giriş kapılarının kameraları ne hikmetse o gün çalışmıyor. Bozuk yani. Birkaç tane, 7 tane falan giriş var.
Şimdi tam da bomba bir iddia daha <laughs> gündeme geldi ya.
Evet yani belgeli, bunlar belgeli. Ve mezarın başında da kamera
Evet, bir program.